Makalenizin teşekkür kısmı da çok önemlidir. Sadece teşekkür kısmında birilerine teşekkür etmek değil. Tamam, onu muhakkak yapmalıyız. Çünkü neden? Herkes yazar olma hakkına sahip değildir makalede. Peki kimler yazar olabilir? Bu aslında bu çok basit bir formülü var. Ben, gerçi benim kendi kullandığım bir formül. Siz başka formüllerde kullanabilirsiniz. Makale dediğimiz olay şekil ve tabloların açıklanması değil miydi? Tamam. O zaman kişinin yazar olabilmesi için şekil ve tablolara bir emeği olması lazım. Onun oluşmasında, şekil ve tabloların oluşmasında emeği olanlara, olanları yazar olarak yazabilirsiniz. Adamın şekil ve tabloda emeği yok. Ama ne yapmış? İşte makalenin İngilizcesini editing yapmış, düzeltmiş. Çok güzel. Bu yazar olabilir mi? Hayır. Şekil ve tablolarda bakın hiçbir emeği yok. Peki ne yapabiliriz? İşte teşekkür kısmında ona teşekkür edebiliriz. Makalemizin İngilizcesini editing ettiği için şu hocamıza teşekkür ederiz deriz. Teşekkürü orada sunarız. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi o sadece İngilizcesini düzeltti diye o kişi yazar olmamalı. Bu etik değil. Bununla birlikte sadece teşekkür kısmına teşekkür edilmez. Bunun dışında makalenizi destekleyen projeler varsa işte o projeleri de biz burada yazarız. Atıyorum TÜBİTAK şu numaralı projeyle bu çalışma desteklenmiştir. Bunu yapmanız çok önemli. Çünkü B A P, TÜBİTAK, SANTES, işte KOSGEB hangi proje olursa olsun o projelerin çıktılarını göstermek zorundasınız size parayı veren kuruma. TÜBİTAK'tan aldıysanız projeyi TÜBİTAK'a diyeceksiniz ki ben buradan makale çıkarttım diyeceksiniz ki proje kapansın. E siz bunu ispatlamanız için makalenin içerisinde işte teşekkürler kısmında TÜBİTAK'tan aldığınız projenin numarasını yazmanız gerekiyor, zorundasınız. TÜBİTAK bu numarayı görmezse hayır ben bunu kabul etmiyorum der ve projeniz açık kalır. Projeyi kapatamazsınız ve bir proje kapanmadığı sürece başarılı bir proje değildir. Onun için teşekkürler kısmına lütfen dikkat edelim.